R S Otomotiv T V'ye hoş geldiniz. Sana Geliyorum'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün tüm Türkiye'de yankılanan M R cihazlı oto ekspertizi konuşacağız. Bugün satıcı ve alıcı bir arada. Arabalarını R S Oto Ekspertiz'e getirmişler. Uzman ellere teslim etmişler. Araç arkamda, test hattında. Ama bizde klasik yöntemler yok kardeşim. Bizde yeniliğin sınırı yok. Birazdan M R cihazlı ekspertize gideceğiz. Bakalım ak mı kara mı ortaya çıkacak. Birazdan da hem alıcı hem satıcı yanıma gelecek. Tartışacağız. Sonuca göre bir kez daha tartışacağız. Bakalım sonuç ne olacak? Yayının başında da söyledik ya, Türkiye'yi aydın bir gelecek bekliyor diye. Çünkü R S teknolojide çığır açmış durumda. Aydın demişken hem satıcı hem alıcının da adı Aydın olunca böyle bir giriş yapalım istedik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Satıcısınız.
Satıcıyım.
R S Oto Ekspertizi tercih ettiniz. Çünkü arabanıza güveniyordunuz zaten.
İnternetten tabii daha önce arabayla buraya gelmeden önce zaten arkadaşla konuştuk. M R çekilmeden önce zaten söylediğim bütün her şeyin farklı haricinde hiçbir şey çıkmadı. İyi ki de böyle bir cihaz gelmiş, iyi ki de burayı tercih etmişiz. Teşekkür ediyoruz.
Aydın Bey, farklı söyleseydiniz işiniz zordu.
Vallahi zor. Yani şöyle söyleyeyim, hiçbir şekilde başka bir şey söyleyip hiçbir şekilde başka bir tarafa kıvırma şansınız yok.
M R cihazı oto ekspertiz hemen yakalıyor. <laughs> Peki Aydın Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Araba alıyorsunuz. Öncelikle hayırlı olsun.
Evet, teşekkürler, sağ olun.
Ne kadar anlaştınız şaka bir yana? Ben de alacağım.
Ya orada doğrudur, doğrudur.
Araba çok iyi çıktı ya.
O fiyatlara girmeyelim, girmeyelim.
Bir, bir tek, bir tek arkada değişen varmış. Başka hiçbir şey yok.
Doğrudur. Arkadaş ne dediyse hepsi burada da aynı şekilde çıktı.
İyi kullanmış, iyi kullanmış.
Aynen doğru.
Memnun kaldınız sonuçtan. Aynı konuştuğunuz ne varsa burada gerçekleri gördünüz.
Sonuçlardan memnun kaldık. Aynen o şekilde. Ne dediyse her şeyi gördük. Mutlu olduk şu anda.
Harika. O zaman iki tarafı da hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Kameramız önünde de bir el sıkışalım artık o zaman. Hadi hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı olsun.
Evet, R S Oto Ekspertiz güzel ve hayırlı işlere imza atmaya devam ediyor. Bizden bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyoruz.